En hızlı kitap nokta com'un sunduğu dersimize başlıyoruz. Çokgenleri anlatacağız arkadaşlar bu videoda sizlere. Çokgen en az üç doğru parçasının ucuca eklenerek oluşturulan kapalı şekillere diyoruz. Zaten iki tane doğru şöyle ucuca eklerse kapalı bir şey olmaz. En az üç tane olması lazım. Şöyle kapatmamız lazım. bir, iki, üç gördüğünüz gibi şu kapalı bir şekil oldu. Buna biz çokgen diyoruz. Kenar sayılarına göre isimlendiriyoruz. üç kenarı var üçgen. dört kenarı var dörtgen. beş kenarı var beşgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı kenarı var. Bunu bilenler varsa ismini yorumlara yazsın. Kopya vermeyelim. Kenar sayılarına göre çokgenleri isimlendiriyoruz arkadaşlar. Bakın çokgeni çizerken aslında biz neleri çizmiş oluyoruz? Kenarları çiziyoruz, öyle değil mi? Bakın bunlar hep kenardır. Sonra açıları çiziyoruz. Bakın içeride kalan kısmı iç açı, dışarıda kalan kısımda dış açı deriz. Şurası iç. Sonra köşeleri çiziyoruz. Sonra köşegenleri çiziyor muyuz acaba? Bakın şunları direkt görebiliriz arkadaşlar. Bir çokgen çizdiğimizde kenarları, açıları ve köşeleri. Köşegenleri göremeyiz. Köşegen arkadaşlar ardışık olmayan köşeleri birleştiren doğru parçasıdır. Bakın bu bir köşegendir. Bu da köşegendir. Bu da köşegendir. Bu da köşegendir. Ama bu, bu da köşegendir. Başka var mı köşegen? Yok. Bu e, ardışık olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasını arkadaşlar köşegen diyoruz. Bakın buradaki köşegenleri çizelim. Buyurun. Bunlar da köşegendir sevgili arkadaşlar. Geçelim. Çokgenler arkadaşlar ikiye ayrılır. İç bükey ve dış bükey. İç bükey bakın çokgen şudur. Burada içe doğru bükülmüştür. Bunu ben şöyle söylüyorum. Bakın bir köşegen çizeceğim. Ardışık olmayan bir e, ardışık olmayan iki e, köşeyi birleştirdim. Bu köşegen arkadaşlar bakın çokgenin dışında kaldı. İç bükey çokgenlerde köşegen dışarıda kalır. Aklınızda olsun. Dış bükeyde bütün köşeler dışa doğru bükülmüştür. Buna da halk dilinde, köylerde, düğünlerde, kına gecelerinde dış bükey diyoruz. Buradaki tüm köşegenler arkadaşlar çokgenin iç bölgesinde kalır. Şöyle abartabilirsiniz arkadaşlar. Başka kaldı mı? Dın dın dın. Şu da kaldı. Başka tık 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 gibi. İç bükey, dış bükey arkadaşlar. İçe doğru bükülmüş, dışa doğru bükülmüş olarak. İç bükey biz hatırlayın köylerde, köye gidenler varsa konkav deriz. Bu da konvekstir arkadaşlar. Konveks çokgen derler köylerde. En kenarlı bir çokgende bir köşeden diğer köşelere çizilen köşegenler çokgeni n eksi iki tane üçgene ayırır. Bakın şu köşeden, sadece bu köşeden ama çizdiğim köşegen başka olmaz. Buraya olmaz. Bunlar kenar zaten. Bir tek buraya çizebilirim. Bakın kenar sayısı Bu da oluşan üçgen sayısı. Bakın bu formülü ben dün buldum. Kenar sayısı dört. Kaç tane üçgen oluştu? iki. Burada bir, iki, üç, dört, beş. Kenar sayısı beş. Kaç tane üçgen oluştu? Bakın bir köşeden demiştim. Köşegen çiziyorum. üç tane. Bakın burada bir, iki, üç tane köşegen çizdim. Kenar sayısı altı ise bir, iki, üç, dört tane üçgen oluşmuş oldu. Yani kenar sayısı n olursa üçgen sayısı da n'in iki eksi olacak. Göreceksiniz. iki eksi, iki eksi, iki eksi diye devam eder arkadaşlar. Peki kaç tane köşegen vardı onu da söyleyelim. Bir köşeden kaç tane köşegen çizebiliyoruz? Onu diğer sayfalarda söyleyelim arkadaşlar. Burada da söylemeyelim. En kenarlı, yani burada söylüyoruz. En kenar çokgenin bir köşesinden n eksi üç tane köşegen çiziyoruz. Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş kenarlı. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane köşesi var. Bir kere bu köşeden kendisini çizemem. Kaldı dört. Yanları çizemem. Çünkü bunlar kenar. O zaman kendisini yanındakine çıkartsak eğer üç tanesini kafadan çıkartıyorum. Geriye kalanlar da köşegen oluşuyor. Yani beş eksi iki üç tane köşegen çizebiliyorum. E burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kenarı var. bir, iki, üç tane çıkartsak eğer üç tane köşeye köşegen çizebiliyoruz. Peki kaç tane köşegeni var? Şimdi onu söyleyelim. Bakın burada üç tane çizebiliriz. E buradan üç tane çizebiliriz. Şöyle gösterelim. Beşgen için konuşuyorum. Bakın bir köşeden iki tane çizdim. Buradan iki tane çizdim. E buradan da iki tane çizdik. Buradan da iki tane çizdik. Buradan da iki tane çizdik. Kaç tane köşegen gözüküyor? iki, dört, altı, sekiz, on. Ama bu köşegeni hem burada saydım hem burada saydım. Yani her köşegeni ikişer defa saydığım için ikiye böleceğim. O zaman iki çarpı beş bölü iki hop beş kaldı. Bunu şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Bir köşede kaç tane vardı? N eksi üç tane. Kaç kenarlı bu? N kenarlı çarpı n bölü iki. Bu çokgenlerdeki köşegen sayısı formüldür arkadaşlar. Bakın üçgende kaç tane köşegen var? Burayı alamayız. Bunları da alamayız. Bunlar kenar olur. Bakın hiç köşegen yok. N eksi üçten n yerine üç yazarsak eğer üç eksi üç sıfır tane köşegen vardır diyebiliriz. Bir daha söylüyorum. Kenar sayısından üç çıkartıyoruz. Kenar sayısını çarpı ikiye bölüyoruz. Bu çokgendeki köşegen sayısını bize veriyor arkadaşlar. En kenar bir çokgenin iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen formülü hesaplanır. Bu neden böyle hesaplanır? Hemen şöyle alalım.
Bakın çokgeni n eksi iki tane üçgene ayırıyorduk. Her bir üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olacağına göre çarpı yüz seksen çarpı yüz seksen çarpı yüz seksen. O zaman iç açılar toplamını böyle bulacağız. Kenar sayısından iki çıkartacağım. Mesela beşgen iki çıkar üç tane. Beşgen iki çıkar üç tane üçgen oluştu. Her biri yüz seksenden beş yüz kırk olmuş oldu. E, kenar sayısı altı. Bundan dört tane üçgen oluştu. Her biri yüz seksenden arkadaşlar dört çarpı yüz seksen. Yani kenar sayısından iki çıkartıp yüz seksen ile çarpacağız. Üçgenin o zaman iç açıları toplamı ne olacak? N eksi iki çarpı yüz seksende n yerine biz üç yazalım. üç eksi iki çarpı yüz seksen bir çarpı yüz seksen yüz seksen derecedir arkadaşlar. Dörtgene bakalım. Dörtgenin iç açıları toplamı kaç derece olur? dört eksi iki çarpı yüz seksen iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış. Beşgen beş eksi iki çarpı yüz seksen üç çarpı yüz seksen beş yüz kırk. Altıgen altı eksi iki çarpı yüz seksen dört çarpı yüz seksen yedi yüz yirmi. Yedigen yedi eksi iki çarpı yüz seksen beş çarpı yüz seksen dokuz yüz sekiz eksi iki çarpı yüz seksen altı çarpı yüz seksen bin seksen. Böyle böyle abartabiliriz arkadaşlar. İç açılar toplamı kenar arttıkça artar gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Dış açılar toplamı değişmez. Kenar sayısı kaç olursa olsun üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen kenar sayısı kaç olursa olsun dış açılar toplamı her zaman üç yüz altmış derecedir. Dış açılar toplamı değişmez. Bu da ilginç bir kural arkadaşlar. Buna geleceğiz. Sorulara geçelim. Burada x kaç derece? Önce biz ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Bu kaçgendi? Mesela bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşgen. Şimdi beşgenin iç açılar toplamı kaçtı? Formül neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen. O zaman bunun kenar sayısı beş ise n yerine beş yazıyorum. beş eksi iki çarpı yüz seksen üç çarpı yüz seksenden demek ki iç açılar toplamı beş yüz kırk olacak. Toplayalım. doksan, yüz kırk, yüz, yüz on, sıfır, dokuz, on üç, on dört. Elde var bir, iki, üç, dört. Bize verdikleri dört yüz kırk. Ben önce burayı bulacağım. Sonra yan tarafa geçeceğim. Toplam beş yüz kırk olması lazım. beş yüz kırktan dört yüz kırk çıkartacaksın. yüz derece kaldı. İçerisi. İçeri bulduk ama bize dışarı soruyor. Bakın bunlar bütünler açılar toplamları yüz seksen derecedir. O zaman yüz derece biliyorsak yan tarafı çok rahat buluruz. yüz seksenden yüz çıkartsak eğer seksen derece olacak. Bu soruya bakalım arkadaşlar.
Burada bir dörtgen var. Bakın dörtgenin iç açılar toplamını hesaplayalım hemen. dört eksi iki çarpı yüz seksenden iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış derece olacak. Hesaplayalım ama şöyle bakın hep dışı vermişim, içi vermemişim. Dışı vermişim, içi vermemişim. Hemen içi bulalım. İç dış arkadaşlar toplamları yüz seksen derece olacak. Şurayı ben hemen hesaplayayım. yüz seksenden yüz on beş çıkar. altmış beş derecedir. seksen üçten yüz seksenden seksen üç çıkar. Bu da doksan yedi derecedir. Şimdi dördün toplamı üç yüz altmış. Buradan yürüyelim. Yürüyelim arkadaşlar. doksan yedi. yetmiş dört toplarsak eğer beş, yedi daha on iki, dört daha on altı, elde var bir, yedi, on dört, yirmi üç. Toplam iki yüz otuz altı oldu. üç yüz altmış olması için çıkartacaksın. dört, burada kaldı beş, iki, yüz yirmi dört derece olacak. Zaten kopyada vermişiz. yüz yirmi dört derece olacak arkadaşlar. Geçelim diğer soruya. Bu kaçgen? bir, iki, üç, dört, beş, altıgen. İç açılar toplamı neydi? altı eksi iki çarpı yüz seksenden dört çarpı yüz seksen. Bu yedi yüz yirmi derece. Hepsinin toplamı yedi yüz yirmi olacak. Toplayalım. üç x artı on artı iki x artı yirmi beş artı üç x eksi kırk artı yüz on beş derece. Bakın uzun olduğu için arkadaşlar yazarken sabırlı olacağız. Hiç sinirlenmeyeceğiz. Tamam. yedi yüz yirmi oldu. Toplayalım. X'leri toplayalım. üç x, iki x daha beş x, sekiz x, on bir x, on, on beşte on, yirmi beşte otuz beş, kırk çıkar eksi beş, yüz on beş ekle yüz on, beş çıkar yüz beş, yüz yirmi daha iki yüz yirmi beş. Bu da yedi yüz yirmi derece olacak. on bir x yedi yüz yirmiden iki yüz yirmi beş çıkarsa on bir x ne yapar? Bir şeyler yapar. beş yüz yirmi dört yüz doksan beş olur. X de burada kırk beş derece olacak arkadaşlar. Zaten kopyada vermişiz. kırk beş derece olacak. Gördüğünüz gibi X soruyor. Buna bakalım. Bakın burada hepsi maşallah dış açı. Dış açı, dış açı, dış açı, dış açı. Biz de dışını buluruz. Öyle değil mi? kırk beş derece olsun. Bir çokgenin dış açılar toplamı hafta içi hafta sonu daima üç yüz altmış dereceydi. Toplayalım. üç yüz altmış eşitleyelim. X'leri böyle topluyorum. Yani bir x, iki x, üç x, üç x artı yirmi, otuz beş, kırk beş, doksan, yüz elli.
üç yüz altmış derece eşit olacak. Tüm dış açılar üç yüz altmış derece. üç x burada yüz elliyi karşıya atıyorum. iki yüz on. üçe bölersek yetmiş derece olacak sevgili arkadaşlar. Yukarıdaki beşgende x nedir? Beşgenin iç açıları toplamı kaçtı? beş eksi iki çarpı yüz seksen, üç çarpı yüz seksen, beş yüz kırk. Ona göre hesaplayalım. yüz otuz, yüz beş, e yüz yirmi, e doksan, beş, beş, on dördün dördü elde var bir, dört yüz kırk beş, beş yüz kırktan dört yüz kırk beş çıkartırsak eğer doksan beş derece olacak arkadaşlar. Bu şekilde artık olayı anladınız herhalde. Buna göre x artı y artı z nedir diye sormuş. Toplamları yüz seksen derece olacağı için x burada yetmiş derecede kaynar arkadaşlar. Z'yi bulalım. Toplamları yüz seksen olacağına göre Z burada yüzdür. Peki y nedir? Dörtgenin toplam açıları neydi? dört eksi iki çarpı yüz seksen. Bizim kural neydi? N eksi iki çarpı yüz seksen öyle değil mi? dört yazdım. dört eksi iki çarpı yüz seksen. iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış derece olacak. Şimdi yüz on, doksan, yüz toplarsak üç yüz oldu. üç yüz altmış olması üçün. Ne olacak? altmış derece kalacak mı? Bu da altmış derece. Toplarsak arkadaşlar yetmiş, altmış daha yüz otuz, yüz daha iki yüz otuz olacak. Bu şekilde. Bakın burada dörtgen var. Şurada bir açıortay var arkadaşlar. Şekli şöyle gösterelim. Buna göre x nedir? Burada açıları, açıortay. Şunları ben aynı olanlara aynı harf vereyim arkadaşlar. A A diyelim. Kırmızıyla yazalım bu sefer. A A. Bunlar da B B olsun. Biz x'i nasıl bulabiliriz? Bakın şöyle kapatalım. Aslında x şöyle dörtgen içerisinde. X'i bulmamız için bize A ile B'nin toplamı gerekir. A ile B'nin toplamı bulmak için de ben büyük düşüneyim. elli, yüz, iki A, iki B toplayalım. elli, yüz, iki A artı iki B. Bu büyük olan şekil bir, iki, üç, dört olduğu için dört eksi iki çarpı yüz seksenden iki çarpı yüz seksen üç yüz altmış derece olacak. Dörtgen olduğu için toplamları üç yüz altmış derece. elli, yüz daha yüz elli karşıya at. iki A iki B üç yüz altmış eksi yüz elli iki A artı iki B iki yüz on. iki, şimdi iki A iki B iki yüz on ise bir A bir B de iki yüz onun yarısı yüz beştir. E şimdi ben A artı B yüz beş bulduğuma göre X'i bulabilirim. A artı B yüz beş. Bu da yüz artı X. Bu da bir dörtgen. üç yüz altmış olması lazım. iki yüz beş artı X üç yüz altmış, X de burada yüz elli beş polis imdat olacak arkadaşlar. Ve geldik not soruya. Bu da bir dörtgen. Artık dörtgenin iç açılar toplamının üç yüz altmış olduğunu biliyorsunuz. üç yüz altmışa eşitleyeceğiz. üç x artı on iki doksan beş kırk iki yüz yirmi yedi üç yüz altmış üç x, bunları toplayalım. yüz yedi yüz dokuz yüz kırk dokuz iki yüz kırk dokuz iki yüz altmış dokuz iki yüz yetmiş üç. Allah'ım inşallah doğrudur. üç yüz altmış eksi iki yüz yetmiş üç çıkarsak kaç kalır? yirmi, seksen yedi. X de burada yirmi dokuz olacak arkadaşlar. Çokgenler e, bu şekildeydi arkadaşlar. Düzgün çokgenler videosuna geçebiliriz.